Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, Aydeniz'in çeyrek ünlüsü Fakir geldi. Günlerden cumartesi. Kutsal bir gün. Kutsal cumartesimiz mübarek olsun. Bazı kardeşlerimiz, onlara çok teşekkür ediyorum. Yani bizi bayağı bir sahiplenmişler. Herkese teşekkür ediyoruz da. Şimdi Instagram D M'den mesaj atmışlar. Abi YouTube'da takipçisi olan sayfaların canlı yayınlarına katılıyorum. E dedim. Orada fakir fukarayı tanıyorsunuz mu diyorum. Canlı yayındaki şahıs da yo tanımıyorum, fakir fukara da kim diyor. Ben de diyorum ki efendim haber sunucusu. <laughs> Ya, senin reklamını yaptım abi. <laughs> Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. <laughs> Neyse, videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Hollanda Rotterdam'da bir gemiye operasyon yapılmış. He. Polisler gitmişler, muz püresinin içerisinde tam üç ton koko yakalamışlar arkadaşlar. Şimdi bu işin arkasında kimlerin olduğu araştırılıyormuş. Bu gemi kime gidecekmiş, bu gemiyi kimin alacağı falan filan. Şimdi <laughs> bu işin altından da Mehmet Ağar çıkarsa <laughs> vallahi süper olur ya. Vallahi. <laughs> Yarın Sedat abi tweet atar şimdi. Kesin der ki o gemi de Mehmet Ağar'ın. <laughs> Der mi der, görürsünüz. Ya bu nasıl bir görgüsüzlük ya. Lan üç ton nedir ya? Biraz şu sektöre saygınız olsun lan. Biraz mesleğe saygı duyun lan. Ya biz dört ton dokuz yüz kilo beş ton yakalatıyoruz. Çıtımız çıkmıyor. He. Türkiye'de yakal- yakalatıyoruz, yakalıyoruz. Kime gittiğini söylemiyoruz. Yani biraz mesleğe saygınız olsun. <laughs> Hemen üç ton yakal... Ne kadar çok hava atmayı seviyor bu Hollandalılar ya. Vallahi. A K P'li Şamil Tayyar on beş Temmuz'la ilgili konuşuyor. Bu aziz millet on beş Temmuz'da devleti ipten aldı. Hain işgal girişimini önledi. beş yıl dönümünde şehitlerimizi, gazilerimizi andık, kararlılığımızı vurguladık. Şimdi aradan geçen beş yılda toplumsal destek ilk günkü kadar güçlü değilse muhasebe, muhakeme vakti diyor. He. Şamilciğim, şimdi zamanında on beş Temmuz olmuş. Sen şöyle bir açıklama yapmıştın. Dünkü videomuzda da bunu vurgulamıştık. Ya e, yarın gerçekler ortaya çıkarsa bugün kahraman dediklerimize vatan haini diyebiliriz. Ya da vatan haini olduğunu anlarız falan filan. Daha gerçekler ortaya çıkmadı Şamil. Gerçekler ortaya çıkmadan beş yılın sonunda toplumun desteğini kaybettik diyorsun. Muhakeme ve muhasebe vakti diyorsun Şamil. Acaba burada birilerini cezalandırmak mı istiyor Şamil?
Yoksa yeni bir projeye, Binali Yıldırım'ın dediği gibi, <laughs> gazeteci soruyor ya. <laughs> En sevmediğiniz proje on beş Temmuz diyor ya. Yeni bir projeye ihtiyacımız mı var diyor. Düşündürücü. Ünlüler camiasından, bizim camiadan bir kardeşimizle dün D M'den konuştuk. Erkekle erkek. Hemen fitne fıcıklık yapmayın da sizin içiniz fesat. Şimdi yurt dışına geleceğim diyor. Gel dedim. Turneye. İyi dedim, ne güzel. Ama diyor Türkiye'ye döndüğümde on gün on beş gün karantina diyor Türkiye. Ya diyor ben korona değilim diyor. Zaten korona olmuştum diyor. E testlerde de problem yok, P R C falan hepsi tamam diyor. Negatifim diyor. Bana on gün on beş gün karantina diyorlar. Elin Afganlısı, elin Suriyelisi, ne mal olduğu belli olmayan Pas-, Pakistanlısı, bunların hepsi diyor sınırdan kaçak göçek geçiyorlar diyor. E ben diyor kuralına uyduğum için, bu ülkenin vatandaşı olduğum için mi diyor bana bu zulüm yapılıyor diyor. Ben de evet dedim. <laughs> Yani ne diyeyim ki? Ne diyebiliriz? Şimdi bu sınırdan geçme olayı, dün de bir video geldi arkadaşlar. Niğde'de adam tırı otobana yapıştırmış. Orada içini boşaltıyor. Ha. Tırdan bir sürü insan iniyor. Ne mal olduğu belli değil. Afgan mıdır, Suriyeli midir, Pakistanlı mıdır artık. Nereden geldilerse. Niğde'ye, etrafa dağılıyorlar. Şimdi bunu görünce ya dedim ne kadar sınırdan kaçak göçek geçseler bile, buna müsaade edilse bile bunları bedava Türkiye'ye sokmazlar. Çünkü iki yıl önce Afganlı biriyle tanıştığımda Türkiye'ye kaçak yollarla girmiş. İşte girerken de altı yüz dolar para verdim diyordu bana. Yalan gerçek. Ben onun yalancısıyım. Şimdi iki yıl önce altı yüz dolar verdiyse dolar zamlandı. yedi yüz olmuştur. Belki sekiz yüz dolar olmuştur. Belki acımışlardır. Te, acımazlar lan. Dolar veya euro alırlar. Eğer alıyorlarsa bilmiyorum. Şimdi bu adamlar para verip demek ki Türkiye'ye giriyor. Yani bu adamları bedava bu ülkeye sokmazlar. O zaman bu işin karı nerede? Yani bu adamlar Türkiye'ye girecekler, Avrupa bize para verecek. Biz bu adamları elimizde tutacağız. Ama bunlar girerken bunlar da para versin ki tabii devletin kasası dolsun değil mi arkadaşlar? Hemen insanın aklına olayın devletle bir alakası yok. Olayın bu işin içerisinde bu işten nemalanan bazı kişiler, şahıslarla alakası var diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama gene de bir araştırmak lazım. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun kuzeniyle ilgili skandallar devam ediyor arkadaşlar. C H P Milletvekili Murat Emir, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kuzeni Mehmet Soylu'yla ilgili bomba bir ifşada bulundu. Duyduğunuzda tüyleriniz tikan tikan olacak. Efendim, Mehmet Soylu medikal malzeme işine girmiş, tamam mı? S G K'ya medikal malzeme, medikal ürün satıyor. on beş T L'lik ürünü S G K'ya yani devlete bin T L'ye kakalıyor.
Murat Emir böyle diyor. Valla biz yalansa Murat Emir'in yalancısı, çıksın yalanlasınlar. Hastanelere milyonlarca T L'lik tıbbi malzeme sattığı ortaya çıktıktan sonra istifa etmek zorunda kalan kuzen Mehmet Soylu'nun firmasıyla ilgili skandallar patlak vermeye devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kuzeniyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyan C H P Milletvekili Murat Emir yeni iddiayı yine meclise taşıdı. Firmanın Nisan ayından bu yana on beş T L'lik medikal ürünü S G K'ya bin T L'ye sattığını ifade eden Emir, Covid on dokuz hastaları üzerinde denedikleri ışın tedavisinin C E belgesi de sahte çıktı. He. Ve Ü T S kaydı silindi. Firmanın distribütörü de Ankara A K P'nin Genel Sekreter Yardımcısı Yasin, Yasin Bölükbaşı çıktı. Her işlerinde bir usulsüzlük var diyor Murat Emir. İyi de adamın zaten arkasında Süleyman Soylu var. Adamın on beş T L'lik ürünü devlete, S G K'ya bin T L'ye satması yani onlar açısından sevap. Bunu iki yüz elli T L'ye satsalar demek ki günah. Bunu bu kadar abartmamıza, şey etmemize gerek yok. Bunun yanı sıra efendim C E belgesi. Ulan adamın arkasında koskoca İçişleri Bakanlığı var ya. Ondan daha iyi belge mi olur ya? Tutturmuşsunuz bir C E C E. Yapmayın arkadaşlar. İyi de ya bu S G K batmamış mıydı ya? Erdoğan Kılıçdaroğlu S G K'yı batırdı diyordu. Tabii İçişleri Bakanı, bütün bakanlar Kılıçdaroğlu S G K'yı batırdı diyordu. Demek ki bu S G K batmamış. Yani birileri yalan söylüyor yani. Ama birileri batırmaya niyet etmiş yani. Belli, on beş T L'lik ürünü bin T L'ye S G K'ya kakaladıklarına göre. Düşündürücü. on beş Temmuz darbesinin üzerinden yıllar geçti. Kimimize göre gerçek darbe, kimimize göre yalan, kimimize göre tiyatro. Ne olursa olsun. Her yıl yeni şeyler öğreniyoruz. Tabii her yıl şaşırıyoruz. Gerek A K P'liler, o dönemde görev alanlar, o dönemde sokağa çıkanlar, halkı kışkırtanlar, tabii insanların ölümüne sebep olanlar. Bunların hepsi bir bir şimdi efendim kandırıldı. Bunlardan birisi de dünkü videomuzun konusuydu. Selim Temurci A K P'li il başkanıydı. Tabii o zamanın en büyük isimlerinden biriydi. Tir tir titriyordu. Ve dünkü videomuzda ne diyordu Selim Bey? Kandırıldım. A K P'de Erdoğan'ın en yakın isimlerinden birisi. Erol Olçak. Öldürüldü mesela. Oğlu da öldürüldü. Nihal Olçak bugün konuşuyor. Yani söyleyebildiklerini söylüyor. Rahat bir şekilde kendini ifade etse, daha da detaylı anlatsa çok şey biliyor da anca bu kadar. Efendim sadece pankart meselesi bile büyük bir problem arkadaşlar. Baktığında dünkü videomuzda bunu da dile getirmiştik. Ya sen darbe yapılıyor. E, daha darbeyi bastırmadan pankart asmışsın her tarafa. Göklerden gelen bir karar vardı.
Akıl alır gibi değil diyor. Yani insanlar sorgulamaya başladıkları zaman işin içinden çıkamıyor. Şimdi gazeteci, milletvekili Ahmet Şık o gece işte Binali Yıldırım'ın dönemin başbakanının öldürüleceğini, yem olduğunu, yem yapıldığını söylüyor. Akıl alır gibi değil. Ha bunu da neye dayandırıyor? Efendim dönemin başbakanı kendisi. Hakan Fidan kim ya? Yani <laughs> Binali Yıldırım'a bağlı olan bir eleman. Bir eleman yani. MİT, MİT, MİT'in, MİT'in başında olsa bile. Gece yirmi ikide on beş Temmuz'da arıyor. Hakan ne oluyor diyor. Hakan diyor ki hiçbir şey diyor, çalışıyoruz. <laughs> Ya akıl alır gibi değil. Ülkede darbe oluyor, insanlar öldürülüyor. Asker sokağa çıkmış, uçaklar havalanmış diyor Ahmet Şık. Yani zar zor Binali Yıldırım aramış, ulaşmış Hakan'a ki bir iki aramasında da ulaşamamış. Sonradan ulaşmış. Hakan demiş ki çalışıyoruz. Yani dönemin başbakanı Hakan Fidan'a ulaşamazken o dönemde A K P milletvekilleri veya diğerleri Hakan Fidan'a rahat bir şekilde ulaşıyor. Ve ister istemez işte on beş Temmuz darbesinden bir ay sonra mı, bir gün sonra mı, üç gün sonra mı, beş gün sonra mı bir programa katılıyor Binali Yıldırım. Hakan'ı aradım yirmi ikide ulaşamadım diyor. Sonra açtı dedi ki, dedim ne oluyor? Her şey normal, çalışıyoruz dedi diyor. Yani sen ülkende darbe olmuş, madem bu darbe gerçek, yani sen başbakanı bilgilendirmez misin? Bilgilendirirsin. Neden bunu söyledi acaba Hakan Fidan? Yem olanlardan birisi de Binali Yıldırım'dı, zaten ölecekti. <laughs> Bundan dolayı mı? Sonra da mesela gazetecilerle beraber toplanıyor. Aradan bir yıl mı iki yıl mı geçiyor? Efendim A K P döneminizde bu yirmi yıllık süreçte en sevmediğiniz proje hangisi? on beş Temmuz. Niye rahatsız oldun on beş Temmuz'dan? Demek ki Binali Yıldırım da bir şekilde on beş Temmuz akşamında öldürüleceğini, yani bunun yem yapıldığını öğrenmiş ve bundan rahatsız. Yani düşünün ya, on beş Temmuz darbe olmuş. En sevmediğiniz proje hangisi? on beş Temmuz diyor. Alttan alttan aslında subliminal mesaj veriyor. Hani birilerine ben sizin beni öldüreceğinizi biliyorum ve bundan rahatsızım. Zannetmeyin ki ben salağım. Her şeyin farkındayım mesajıymış. Tabii biz o zamanlar bunu bilmediğimiz için olayı göremiyorduk. Şimdi yavaş yavaş bir şeyler oturuyor. Yani akıl alır gibi değil. Efendim MİT Başkanı yemekteymiş de ha, Diyanet İşleri Başkanı'yla beraber Diyanet İşleri Başkanı'nın karısı aramış da demiş ülkede darbe oluyor. Diyanet İşleri Başkanı da yanındaki MİT Başkanı Hakan'a demiş ki darbe oluyor. Hakan demiş vallahi haberim yok. <laughs> Ya neler neler ya, akıl alır gibi. Hangisi gerçek hangisi yalan artık işin içinden çıkamıyorsun. Ve yavaş yavaş A K P'liler de bunu söylüyor. Artık insanlar inanmıyor. İnancı kırıldı insanlar.
Hani bu konuda insanlara bir şeyler yapmamız lazım diyor. Ne oluyor? yedi yirmi dört on beş Temmuz'dan bir hafta önce reklam üstüne reklam, sözde film çekmeler. Efendim A K P'nin şu ad-, şey A K P'nin diyorum. FETÖ'nün şu adamları itirafçı oldular. Video çekelim. Bak videoda anlatıyorlar. <laughs> Ya adam seni karınla, çoluğunla, çocuğunla tecavüzle tehdit ediyor. Aileni ortadan kaldırırım diyor ya. Hatırlayın ya, bu on yedi yirmi beş Aralık'ta TOKİ'nin başkanı çıkıp ne demişti? Ne yaptıysam Erdoğan'ın talimatıyla yaptım. <laughs> Yani bana bir şey olacaksa Erdoğan'a da bir şey olacak. Sonra ne oldu? Geri adım attı. Acaba nasıl bir tehdit ettiler de geri adım attı? TOKİ'nin başkanı on yedi yirmi beş Aralık'ta. Aynısı bunlarda da. Efendim adama bir bıyık bıraktırıyorlar. Kim olduğu belli değil. Zaten her bıyık bırakan FETÖ'cü oluyor. <laughs> Böyle de bir şey var. Yani tamam abi tamam, böyle bir badem bıyık var mı? Var. Tamam, bu kesin FETÖ'cüdür. Bitti. Ve bu videoları paylaşıyorlar. Bakın efendim bu FETÖ'nün bilmem ne abisi, bu FETÖ'nün bilmem ne yerinden itirafçı oldu. Ki diyelim ki doğru. A, diyelim ki doğru. Okey. Ya adam orada çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle tehdit ediliyor. Malı mül-, mülkü geçtim. Yani gerçeklerin dışında yalan da söyler. Her türlü şey yapar. Yani bu propaganda neden yapılıyor abi? Çünkü insanlar artık inanmamaya başladı. Yavaş yavaş sorgulamaya başladı. Yani akıl alır gibi değil ya. Dönemin başbakanı bile yem yapılmış. Ha, neden acaba Binali Yıldırım yem yapılmıştır? Doğrudur değildir, burasını bilmiyoruz. Ahmet Şık bunları söylüyor. Yani dönemin başbakanı öldürüldü. E, Erdoğan'ın eli daha da güçlenmiş oldu. Avrupa'nın bu olaya bakış açısı daha da farklılaştı. Ya, olabilir mi? Olabilir. Evet. O zaman Erdoğan yerini daha da sağlamlaştırırdı. Ama Binali Yıldırım bir şekilde hayatta kaldı. Ve şu anda Binali Yıldırım da şayet bunu biliyorsa, gerçekten olayların farkındaysa, o gece öldürüleceğini, yem yapıldığını biliyorsa, acaba Erdoğan'a ne gözle bakıyordur? Bir düşünün arkadaşlar ya. Senin dava arkadaşın, beraber yürümüşsün. Belli bir sene gelmişsin. Yemişsin, içmişsin tabii. Beraber yürüttük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. <laughs> Demişsin. on beş Temmuz'da yem yapıldığını öğrenmişsin. Bir düşün ya Binali Yıldırım'ın psikolojisini. Ey yavrum ey. Ben de diyorum bu adam niye çöktü? Kesin bunu öğrendi ondan çöktü. Yoksa dağ gibi adam. <laughs> Ya akıl alır gibi değil ya. <laughs> Tabii bu süreçte Sedat Peker yüzünden biraz daha çökmüş olabilir. Sedat abi neredeyse Binali Yıldırım'ı ya bu ülkenin koskoca başbakanlarından birini uyuşturucu baronu diyor ya. Akıl alır gibi değil ya. Haşa ve kella. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gelelim işin özetine. Belli ki yani hani biz şunu diyoruz ya, on beş Temmuz kimin işine yaradıysa on beş Temmuz'u o yapmıştır. on beş Temmuz'a Allah'ın lütfu diyen Erdoğan, şimdi herkes Erdoğan'a bakıyor. Ya bu on beş Temmuz senin işine yaradı. Demek ki bunu sen yaptın diyor. Yani birileri Erdoğan'ı on beş Temmuz üzerinden rahatsız ediyor olabilir, tehdit ediyor olabilir. Dikkat ederseniz on beş Temmuz'u tamamen kapısını aralamıyorlar. Kardeş neyse içeride bütün pislikler aksın istemiyorlar. Her yıl iki üç yeni ifşa öğreniyoruz. Belli ki Erdoğan'ı bu ifşalar üzerinden birileri tehdit ediyor. Artık ne istiyorlarsa karşılığında onları alıyorlar. Erdoğan'ın da eli mahkum. Onlar ne istiyorsa on beş Temmuz yüzünden veriyor. Yani bunu görüyorum. Bundan başka hani bilmiyorum ne olabilir. Varsa düşünceleriniz yazın arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ B B Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan, Kiptaş'ın dar gelirliler için Çatalca ilçesinde inşa ettiği iki binden fazla konut A K P'lilere satılmış. Bunu tespit etmişler arkadaşlar. Cumhuriyet'ten Hazal Ocaklı'nın haberi. Eylül iki bin on beşte iki bin yüz otuz sekiz adet konut için doğrudan hak satışı yapılmış. Tamamı yaklaşık bir saat içinde önceden hazırlanmış listelerdeki kişilere satılmış. Daireleri hak sahibi daire eşleşmesi kurası on üç Mayıs iki bin on sekizde yapılmış. Daireler o dönem yirmi bin peşin, on dokuz bin yedi yüz elli lira yirmi dört ay sonra ödenecek şekilde kalan miktar işte yüz bin lira. E, bu da banka kredisi planlamasıyla yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli liraya satılmış iki bin on beşte. Bir daire yüz otuz dokuz bin yedi yüz elli lira. Kredi yerine Kiptaş'a yirmi dört ay taksit ödemesi seçeneği de sunulmuş. Çok iyi. beş yıl devir yapmayacakmışsın. Dairelerin teslimi Temmuz iki bin on sekizde başlamış. Projeyi Nas İnşaat'la Kibritçi İnşaat üstlenmiş. Peki Özkan diyor ki bu daireleri alanlar kim? Şimdi alanların bazılarını yazmışlar. Ne kadar fakir olduklarını görün arkadaşlar. Tartışmalı Haydarpaşa ve Sirkeci garlarına ilişkin ihaleyi alan Hazerfen şirketi sahibi ve Okçular Vakfı eski genel müdürü Hüseyin Avni Önder. Ula <laughs> yoruldum lan. <laughs> Vallahi. Efendim T H Y Genel Müdür Yardımcısı Abdülkerim Çay. Fakir la vallahi. T H Y Basın Müşaviri Yahya Üstün. A K P İstanbul Kadın Kolları Başkanı Rabia İlhan, İçişleri Başkanlığı Daire Başkanı Suna Üstüner. Eski Esenyurt Belediye Başkanı Ali Murat Alatepe'nin oğlu Canip Görkem Alatepe. Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı Hasar Süver'in kızı Bilge Betül Süver. Güngören Belediye eski A K P Meclis Üyesi Bilal Ardıç, Pendik Belediyesi Başkanı Ahmet Cin'in özel kalem müdürü Yusuf Kaya, Beyoğlu Belediye Ar-Ge Müdürü Rukiye Canikli. Canikli? Oo. Canikli. Allah Allah.
Efendim eski Tuva Beyoğlu ilçe temsilcisi Yunus Rasim Karaoğlu. Bu liste gidiyor da gidiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ne kadar da fakir insanlar değil mi? Ya işte. Şimdi iki binin üzerinde daire yapılmış. Bunlara kaçar tane satılmış acaba? Herkes birer tane mi almış? Beşer onar tane mi almış? Orası da önemli. Ya bu ülkede insanlar bir daire ve bir araba almak için ömrünü veriyor. Gencecik çocuklar intihar ediyor. Nasıl intihar ediyor? Daha geçen ay, iki ay önce mi, üç ay önce mi Kocaeli'de çocuğun bir tanesi intihar etmedi mi? Ne diyor mektubunda? Ben bu ülkede bir ev için, bir araba için ömrümü harcamak istemiyorum. Ya insanlar işe giriyorlar, çalışıyorlar, emekli oluyorlar. Aldıkları tazminatla belki bir birikim yaptılarsa onu koyup bir ev alıyorlar. elli küsür yaşında insanların bir evi oluyor. Zaten on yıl, on beş yıl yaşarsa Allah bereket versin ölüp gidiyor. Ya bunlar kendi kendilerine ihale yapıp daireleri paylaşıyorlar. Şimdi diyeceğim ki arkadaşlar bu videoyu A K P'lilere gönderin. Onlar izlesinler. Siz de diyeceksiniz ki abi onlar diyecek ki C H P veya İYİ Parti, H D P başkası geldiğinde aynısı olmayacak mı? Olacak. İlla ki onlardan da alanlar olacak. Yani sonuçta insanın siyasetin olduğu bir yerde sahtekarlık her türlü olur. Ne yapalım peki arkadaşlar? Söyleyin. Susalım mı? Sesimizi çıkarmayalım mı? Onlar evlerine, dairelerine kat kat artırdıkça, bindikleri arabaların markaları, kaliteleri arttıkça, biz gitgide fakirleştikçe olsun diğeri de gelse aynısını yapacak deyip susalım mı? Ne yapalım yani? Söyleyin onu yapalım vallahi. Bu arada bayağı da duygusallaştım ha. <laughs> Yani işin içinden çıkılmıyor. Ha, Twitter'dan da paylaştık arkadaşlar. Twitter kullananlar oradan e, gönderebilirsiniz ama genelde bizim milletimiz okuma özürlü. Okumayı sevmiyor. Onun için video daha da etkili olur. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuz aham burada. Belki bildirim gelmediyse izlemek isteyen kardeşlerim izleyebilirsiniz. Videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, bildirim zilini açarak, videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.